Amin.
Allah kabul etsin abi.
Muhtarım Allah kabul etsin.
Amin. Şurada dinlenmişsin.
Tamam ha tabi tabi.
Hadi bu tarafa. Necip abi. Kaşlar buldun mu? İyi, tamam.
Bu tarafa da gelin, bu tarafa da gelin.
Bu tarafa gelin.
Kol- kolay gelsin, kolay gelsin.
Sağ ol hocam, sağ ol. Allah razı olsun.
Nohutlu pilav güzelmiş ha.
Çok şükür.
Bizim Murat mı yaptı bunu?
Arkadaş yaptı, bize daha diyor.
Sen mi yaptın?
Murat var, Murat.
Ha Murat yapmıştır.
Murat yaptı, biz de davul diyoruz yani.
Tamam al sen al. Hemen.
Al abi, hemen alan şey, bak kaşık alın buradan. Maç abi en kaşıklar şey.
Ayran kaç senin ayran al ona göre.
Murat önlük yok mu?
Var da ben burada değilim daha. Ben arkada arkadayım.
Arkada mı devamı?
Selamünaleyküm. Arkada ben bir şey yok.
Tamam.
Ali al kardeşim. Kaç tane al Ali?
Bir şey gerek yok, kaşıklar bizim burada.
Kolay gelsin abi. Sağ ol. Abi geçmiş olsun ya. Ben duymadım daha, daha dün duydum.
Ali Bey afiyet olsun.
Allah. Hayırlı olsun, bereketli olsun cümlemize.
Kapağın nereye bu ha?
Kolay gelsin.
Gel gel oraya otur, gel. Getir abi hemen.
Sağ ol size. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi.
Bu kaç kişilik pilav çıkar bundan? beş yüz çıkar mı?
Yaklaşık dört yüz diyelim.
dört yüz diyelim tamam.
dört yüz kişi, evet.
Bunun içinde nohut var.
Nohut var, arpa şehriye.
Arpa şehriye var.
Evet.
Tamam.
O şekilde.
Bunu Murat Doğru Yol yaptı değil mi? Beraber mi yaptınız?
Vallahi Murat da var, Berber de var.
Yok.
Mahalle muhtarımız öncülüğünde.
Ha, yok yok. Pilavı Murat yaptı.
Evet, evet, evet.
Hayırlı yapan e, Mehmet Akarsu'yla Beyaz Mahalle Muhtarı.
Evet, evet abi. İki kişi.
Sayın hocalarım, hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar, bereketli olsun.
Sağ ol.
Komşum. Kemal kardeş komşum oluyor.
Öyle mi Kemal abi, komşu mu? Hangi köyden?
Marmaracık.
İsmail'le ya, Marmaracık değil. Bir dakika bak şimdi fotoğraftan önce sayın muhtarlarım, ee, Allah hayrınızı kabul etsin.
Amin.
Doktor Mehmet Akarsu ve Beyazıt Mahalle Muhtarı'nın ortaklaşa düzenli bir hayır yemeği. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Bu celebin ne işi var burada?
Bu birinci aza benim.
Öyle mi? He, yardımcı oluyor mu olsa hiç çekmiyorum.
Ha hemen işte başladı gel.
Destek oluyor mu?
Oluyor oluyor.
İyi o zaman çekelim, tamam dur.
Maddi manevi her türlü destek oluyor.
Maddi olsun. Manevi, Tamam.
Manevi de oluyor, maddi de oluyor.
Hadi abi ne diyorsun?
Sağ ol başkanım, sen nasılsın?
Neredesin?
İrfan gitti.
Nereye gitti?
Gitti.
Hoş geldin.
Çek çek. Çek abi.
Pilav al, öyle çekeyim.
Allah.
Ne doldurucusu ya, ne doldurucusu?
Kemal'in yanına ya. Afiyet olsun.
Akgün Besicilik. Hayırlı cumalar.
Merhaba hocam.
Sana hanım gelmeyecek. Ha sen baş dur, sen değil. Şöyle karıştırdım kahveciyle. <laughs> Hoş geldin. Çocuk senin mi? İyi maşallah. Şey getirmedin mi? Ama o bırakamamıştır.
Kimse yok hocası.
Tamam.
Kemal Efendi. Kemal Efendi. Kemal Efendi.
Beyler afiyet olsun. Cümleten hayırlı cumalar. Masalar diye yok mu?
Buraya oturuyor.
Tamam. Daha tatlı.